Patronun istediği gibi iki tane besili zombi bulduk. Hikmet, şimdi biz bunlara ne yapacağız? Diğerlerine yaptığımızı yapacağız tabii. Bu yuvarlak cama hapsedeceğiz onları. Bu iki besili zombi bulduğumuz iyi oldu. Hadi şimdi fırlat.
Ne oluyor be? Aa! Aa!
Siz bundan sonra burada kalacaksınız.
Nereye gittiler? Ana cam kapandı. Neredeyiz biz?
Hoş geldiniz zombi baba ve küçük zombi.
Dört kol. Ana burası da neresi? Bu ne be?
Burası yuvarlak cam, buradan çıkış yok.
Nasıl çıkış olmaz be ana, alt tarafı cam, kır geç işte. Bu ne be? Bu cam çatlamıyor bile, hiçbir şey olmuyor. Ana bu normal bir cam değil. Dört kol. Kendinden utanmalısın. Ana dört tane kaslı kolun var. Devasa bir cüssen var. Sen bu camları kıramaz mısın?
Denemediğimi mi sanıyorsun? Kaç yıldır deniyorum ama bir çıt bile çatlamadı.
Esirler buraya doğru gelin.
Bu Titan kamera adamın sesi sizi çağırıyor.
Esirler dedi, hepimizi çağırıyor. Nereden geldi o ses be? Buradayız. Ana Titan kamera adam, Titan hoparlör kafa, Titan televizyon adam. Ne istiyorsunuz bizden? Niye biz buradayız?
Siz bizim deneklerimizsiniz. Bundan böyle deneylerimizi sizin üstünüzde deneyeceğiz.
Ne? Denek mi? Ya, ben denek mi almak istemiyorum.
Bu senin seçebileceğin bir karar değil küçük. Zaten artık buradasın. Yani gidemezsin bir yere.
Uslu uslu durun şimdi. Ana. <laughs> Oğlum ne yapacağız? Baba, bir şekilde çıkmak zorundayız buradan. Denek falan olmak istemiyorum. Gel şu eve bir bakak. Bu ne bir? Kapısı açık. Burada sandıklar var. Bu ne be, boş. Aa bak bu sandıkta bir şey var. Elmas kılıç. Oo güzel. Baba benim aklıma bir fikir geldi. Ne yapacağız? Yere doğru kazalım, bu sayede çıkabiliriz. He doğru. Bu yuvarlak camlar buradaysa yerin altında da cam yoktur herhalde. Hadi oğlum gel şuradan çıkalım bakalım. Sen de şuradan kazsana, niye benimle geliyorsun? Bir dur da kazayım ya. Oğlum inebildiğimiz kadar inelim. Ana bakalım nereye doğru gideceğiz. Umarım burası bizim çıkış yolumuz olur. Bu ne be, kaz kaz bitmiyor. Bu kerizler akıl edememiştir baba buraya cam koymaya. Haklısın oğlum. Aa elim ağrıdı be.
Baba, cam var burada. Bu olamaz. Ana, her yerde cam var. <laughs> Buraya da cam koymuşlar. Buradan çıkamayacak mıyız?
Hikmet, ben bu mutant zombiyi taşıyamıyorum, çok ağır be. Az bir şey kaldı. Gel gel şunları da yuvarlak cama atalım da patron bize sonra kesmesin biletimizi. Dur şunları kırayım. Oğlum çok ağır la bu mutant zombi.
Bırakın beni.
Bırakın bizi. Tabii efendim, yolculuğun zaten sonuna gelmiştik. Yürüyün bakayım aşağı. Aa!
Aa! Burası da neresi?
Ben ne güzel şehrimi koruyordum. Nereden çıktı şimdi burası? Hoş geldiniz yabancılar aramıza.
Aranıza mı? Başka birileri de mi var?
Oğlum, bayağı bir oksijensiz kaldık. Hemen nefes almalıyız. Oh, dünya varmış. Aşağıda boğulacaktık. Bu kerizler aşağıya da bu camlardan koymuşlar. Ana misafirlerimiz var. Mutant zombi örümcek adam, siz de hoş geldiniz.
Zombi baba, küçük zombi, sizin ne işiniz var?
Sizin ne işiniz varsa bizim de o işimiz var.
Ne demeye çalışıyorsun be?
Siz de bizim gibi tutsaksınız diyoruz. Yani hepimiz burada bir denekiz, anladınız mı?
Ne? Denek mi?
He, bizi deneylerinde kullanacaklar.
Pıs pıs, buraya bakın.
O neydi kız? Bir ses geldi. Nereden geldi be? Ana camın oradan geldi. O da kim baba? Titan kameradan mı yoksa? Yok oğlum, ne titanı? Bu? Ana sen de kimsin?
Ben Kaslı Steve'im, sizi buradan çıkaracağım.
Çıkaracaksın mı? Ana nasıl yapacağım bunu? Bu cam kırılmıyor ki.
Çekilin kenara.
He, diğerlerini de kır.
Aha, gücüm tükendi. Sadece bu camı kırabildim.
Baba, o ses de ne? He, ana alarmlar ötüyor.
Zombi baba, küçük zombi, siz ne yaptınız?
Bu ses de ne ya? Şimdi işte bittiğimiz andır. Alarmları öttürdünüz. İzinsiz giriş tespit edildi. Sen de kimsin?
Oo, siz nereden çıktınız?
Yakalayın şunu.
Oo, üzgünüm zombiler, geri döneceğim. Seni bir tutarsak bir daha hiçbir yere dönemeyeceksin. Oo, kaçmak zorundayım. Nereye kaçacağım?
Yakalayın şunu, kaçağı yakalayın.
Şurada saklanabilirim galiba, evet. Burada beni bulamazlar. Aa, bu hiçbir yerde yok, roket yağmuru. Aa!
Nereye kaçtıysan çık ortaya.
Baba, o patlama sesleri Neydi? Bilmiyorum oğlum. Ana galiba bizi kurtarmaya gelen o kaslı Steve'i havaya uçurdular. Hayır, bu olamaz. <laughs> Tek bir kişi bizi kurtarmaya gelmişti. Onu da bombaladılar. <laughs>
Sanırım beni aramayı bıraktılar. Çıkma zamanı. Yuvarlak camın içindeki esirlerin bana ihtiyacı var. Geliyorum. Hey, buradayım. Buraya bakın.
Rahmetlinin sesi kulağımın içinden çıkmıyor. Ana hala geliyor sesi.
Buradayım.
Baba benim de kulağıma geliyor. Allah Allah. Baba Kaslı Steve ölmemiş. Kaslı Steve, ana seni bombaladılar diye gördük. Yani bomba sesleri geldi.
Onlardan son anda paçayı yırttım. Sizi buradan çıkartacağım.
Nasıl çıkartacaksın Kaslı Steve? Sadece bir tane camı kırınca senin gücün tükeniyor.
Merak etmeyin, arkadaşlarımı getireceğim.
Arkadaşların mı? Titanları kimse yenemez, nasıl olacak?
Siz merak etmeyin, büyük TNT düzeneği sayesinde hepiniz buradan kurtulmuş olacaksınız.
Titanlar ne olacak?
Onları bize bırakın. Tamam, bu TNT bombası bu yuvarlak camı kırmaya yeterli olacaktır.
Bulamadınız mı o kaçağı?
Her yere baktık, hiçbir yerde yok.
Neyse, vaktimizi onunla harcamayalım. Yuvarlak cama daha çok esir lazım. Titan kamera adam, şuraya bak. Size yardıma geldik Titanlar. Sen de kimsin? Seni ilk kez görüyorum. Ben Titan lazer adamım ve sizin düşmanınız benim de düşmanım.
Demek öyle. Neler yapabildiğini göster.
Seve seve. Lazer adamlar ileri. İzlemeye devam edin çocuklarım. Ne zaman saldırıya geçeceğiz? Daha değil. Ne olduğunu bilmediğimiz savaşın içine girersek kaybederiz. Hepsini yok edin.
Bunlar da nereden çıktı? Aa, saldırın kaslı Steve'ler şunlara.
Baba yukarıya bak, ne oluyor? Oğlum düşmanlar geldi her yerde. Ana şu TNT patlatın.
Geri çekilin, TNT'yi patlatıyorum.
Ne oluyor be? O ses de neydi? Baba yukarı bak. Aa! Kaçın, cam patladı, kaçın.
Koşun.
Aa, ne oldu be?
Kalk zombi baba kalk, kaçıyoruz.
Hiçbir yere kaçamazsınız. Baba koş, patlamış cama doğru ilerleyin. Buradan hiç kimse kaçamaz, duydunuz mu? Yürüyün gidin be, ana kalsın Steve'le şu arkamızdakileri yok edin.
Koşmaya devam edin, işte kaçıyoruz.
Sen bizim arkadaşlarımızı esir alabileceğini mi sandın?
Şimdi siz görürsünüz nükleer bomba saldırısı. Aa! Hepiniz yok olun.
Aa, kaçın kaslı Steve'ler. Canını seven koşsun. Kaçın.
Kaslı Steve'ler bizi kurtardı. O ne be, havada bir şey var.
Zombi baba, küçük zombi, dikkat edin.
Baba aşağıyı kaz.
O ne be Allah!
Allah kahretmesin, ıskaladım. Lazer adamlarım, gidin o esirleri bana getirin.
Patron şu an daha önemli işlerimiz var. Baksana şu kaslı Steve'lere gücümüz yetmiyor. Çok güçlüler. Arkadaşlarımızı alamayacaksınız.
Acaba bu titan lazer adam ne yaptı?
Bir nükleer sesi geldi. Gidelim de bakalım ne yapmış.
Hadi çocuğum, o kaçakları bana getir. Anlaşıldı bilim adamı sikibidi tuvalet patron. Buraya ne olmuş böyle? Ne yaptın sen titan lazer adam? Bu kaslı Steve'ler geldi. Tutsakları almaya çalışıyorlardı. Ben de izin vermedim.
Hani tutsaklar nerede? Göremiyorum hiçbirini.
Beceriksiz. Seni keşke aramıza almasaydık. Üzgünüm. Bu kadar güçlü olduklarını beklemiyordum doğrusu. Sus be sus. Konuştukça batıyorsun. Gidelim de şunları bulalım.
Örümcek adam bitti bana, bomba falan yağmıyor değil mi?
Yok yok yağmıyor. Çıkın çıkın.
Oh biz son anda kurtulduk. Vallahi kafamızın üstüne sıyırıp geçti. Evet arkadaşlar, umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Ekranın sağında ve solunda videolar çıktı. Tıkla tıkla, sağ sola çıkan videolara tıkla tıkla tıklayıp izle. Hoşça kal, bay bay.